Ve dünyanın en güzel prenses unicorn Asya'sını görüyorsunuz. Asya Hanım, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet.
Buyurun.
Ben annemi ve babamı çok seviyorum ve ağaçlarımızı kesmemiz yok. Eğer kesersek ağaçlarımız vitamin almaz ve biz de vitamin alamayız ağaçların yüzünden. Ve yağmurlar da olmazsa ağaçlar da olmaz. Yağmurlar bir de olmazsa biz ellerimizi yıkamayız.
Yavaş biraz.
Bir de banyo yapmayız.
Ağaçlar çok faydalı değil mi?
Evet. Biz şu an neredeyiz biliyor musunuz? Antalya'dayız.
Aa, evet. Neler yaptın Antalya'da?
Mini parka gittik. Orada da sular vardı böyle Luna Park'la. Su ve Luna Park vardı ve çok güzeldi. Çok eğlendik. Kuzenimle ve abimle genelde kaydırakta çok eğlenmiştik. Ve şu anda çocuklar giriyor. Hiç girmiyorlar.
Peki sen o büyük kaydıraklardan kaydın mı hiç?
Kaydım. Ama sarınınkinden kaydım. Morununki biraz hızlı görünüyordu bana göre.
Kendi başına mı kaydın?
Evet.
Vay.
Ay, Doğu'la, ay benim Doğu ve Derin'le kaydırakta üçümüz kaydık şöyle ve çok çok yuvarlandık. Bir sağa bir sola. Sonra bir Spiderman kız geçerken benim koluma çarptı. Doğu'nun hiçbir yerine çarpmadı. Derin'in de şurasına çarptı, yanağına.
Peki Derin ne yaptı?
Ne?
Çarpınca ne oldu Derin'e?
Böyle güldü çarpınca bir. Doğu da çok gülmüştü konuşarken o konuda.
O zaman bay bay de kapatalım istersen.
Bye bye. Bakayım.
Devam et, devam et. Arkadan çekeceğim. Devam et sen yürümeye, arkadan çekeceğim.
Ve görüşürüz.